I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Unutulan Hero serimizin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Terizla oynayacağız. Ee, Terizla hakkında şöyle kısa bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bu çarın e, tavsiye edilmemesinin sebebi, oynanmamasının sebebi tamamen range'inin çok kısa ve çok yavaş kalmasından ötürü. Onun dışında Hero gerçekten çok özellikli, hasarı dengeli, dayanıklılığı muazzam bir hero. Sadece seçilmemesinin sebebi yavaş kalması. Yani sırf o yüzden metada değil, o yüzden oynanmıyor. Hmm. Ben çit kapatayım, oyuna odaklanacağım. <laughs> Gördüğünüz gibi biri, biri yazdım, hemen okuyasım geliyor çünkü merak. İşte dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bu oyun tasarımcısı ne yapmış? Demiş ki bu hero madem yavaş kalıyor, bu şekilde yavaş skill'leri var, range'i küçük. Demiş ki biz bunun sağlamlığına doğru ilerleyelim. Biz bunu sağlamlaştıralım demiş. Ona yönelik bir e, tasarlama yapmış. Hero çok sağlam. Yani resmen bir tank gibi. Gördüğünüz gibi adama yaklaşamıyoruz bile. Yani üstüne gitsem pasif çalıştıracak. Range'i çok küçük olduğu için adamlara yaklaşılmıyor. Adamlar rahatça bunları dodge'layabiliyor, geri çıkabiliyor. O yüzden tavsiye edilmiyor pek. Javred'i mi çalmış? Görmedim orayı. Bakalım. Şöyle şuraya bir deneyelim. Taş. Taş attı. Adam direkt taş bastı üstüme. Neyse döveriz bunu burada. Sıkıntı yok. iki üç tane savunma item'ı çıktıktan sonra. Bizimkiler geldi. Yemleyebilirim burayı arkadaşlar. Birazcık şöyle çok açılmadan yemlersem o benim üstüme oynar. Taşlaştırı da gitti. Bizimkiler böyle yamyam gibi böyle gerçek bir operasyon gibi pozisyon aldılar orada. Güzel. Çok güzel bir kill aldık. Temizinden. Lane'imizi de itelim. Hemen gidelim. Ee, başka demem gereken bir şey arkadaşlar. Beceri kombinasyonları birinci skill atmak şöyle yapıyor. Bunu attığınız zaman adama veya minyona herhangi bir şeye değerse size hızlandırma veriyor. Adama attığınızda ise size hız veriyor ve adama slow veriyor. Yani birine dalacakken birinci skill'i atın. Sonrasında ikinci skill'i kombinasyonlarsanız daha rahat vurma şansınız var. Böyle de bir düzenleme yapmışlar. Gelin. Güm. Bu da yattı aşağı. Geliyorum oraya. Salladım bunu. Tutmadı ama. Güzel oldu. Direkt buradan kill'imizi aldık. E, Turtle da bizde kalmış. Gayet güzel. E, bize bir tane armor bot lazım arkadaşlar. Karşıda Bruno var çünkü. Buraya geldiğinde bana pek sıkıntı yaratmasın.
Gördüm sizi. Ama kesersiniz onu, güzel. Değdi birine ama oraya girmem şu an pek mantıklı olmayacak. Bize bir tane Kanusamış. Kanusamış da çok güzel can çalabiliyor bu çar arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Ve bu Terizla'ya yakında spoiler vermek gibi olmasın pek ama. Bas bakalım ultine. <laughs> Ulti de basamadı, güzel. Üçüncü killimizi de aldık. Biraz kuleyi vurabilir miyim? Şuralarda birileri Jav var. Ee, Bruno burada. Şimdi bu kuleye vurmaya devam edersem Jav buradan gelip beni atabilir. O yüzden görüşümü vermeyeceğim. Biraz geri oynayacağım. Sesini kastım çünkü bu lane'e doğru oynayacaklar. E, swaplamışlar bu arada. Sıkıntı yok. Bunu da döveriz. Güzel. Kardeşim sen Paquito'ysan yani boş adam değiliz biz. üç vuruşta aldım canını. Bizimkiler geliyor kardeşim. Neredesin? Neredesin? Nerelere uçtu oğlum bu? Ee, korku başa bela kardeşim. Korkunun önüne bir sıfat eklemek gerekirse onu da siz yaparsınız artık. Güzel. Aha. Bak şu an bombayı çekti. Elinde pimi. Yani yapma kardeşim bana böyle şeyler. Hero çok sağlam diyorum. Anlamıyorsun. Bize bir tane kanat ver. Şimdi arkadaşlar güzel bir tavsiyede bulunacağım. Terizla zaten yeterince sağlam bir çar. Gayet yerinde tankımsı bir fighter olduğu için e, bir kanat almak sizin işinizi fazlasıyla görüyor. Ben sonrasında tabii bir savunma item'ı da alacağım ama atıyorum yani karşıda çok vuran çarlar var. Direkt kanat alarak deli gibi savunma elde edebilirsiniz. Geliyorum sana. Burayı toparlarız. Arkamda kimse kalmamış. Ah be ah. Paquito'nun e, bizi bozma skill'i var. Yani skill'lerimi direkt bozabiliyor. O yönden biraz sıkıntı. Üstüme üstüme geliyor ya. Ultim gelsin bakalım, bir şeyler yapacağız. Ultim geliyor arkadaşlar. Ultim geldiğinde oyun yapabilirim. Şu an range'im yetmiyor onlara. Ben bir şey yapamıyorum. Burada bekleyeceğim biraz. Paquito'yu dövebiliyoruz. Sadece biraz beceri kombinasyonlarımı bozuyor ama yapacak bir şeyim yok. Gördüğünüz gibi çok güzel bir can çalmaya sahip. Karşı takım esaret almadıkça pek de sıkıntı yaşamayız.
Onu yesin. Ondan bayağı bir hasar alacak şimdi. Kule altı pek girmek istemiyorum. Artık kuleler çok fazla vuruyor. Güzel. Devam etmeyeceğim. Geri kaçıyor. Ee, safını aldım. Eğer üstüme gelirse birazdan kesebilirim. Maç çekişmeli umarım geçer. Çünkü Bruno'nun farmı iyi durumda. Bizim ormancımızla kafa kafaya farmı var. Ve oyundan düşmemiş. Güzel bir maç geçeceğini düşünüyorum. Late'e kaldığımızda e, biraz hasar yiyebiliriz Yuzong'dan. Ama gerekli savunma itemlarını çıkarak ve önde olduğumuz durumu koruyarak durumu avantajımıza geçirebiliriz. Şimdi Turtle'ı alalım. Burada güzel bir fight kazandırabilirim ben size. O yedi bir tane kafaya. Bekle, ultimi saklıyorum şu anlık. Güzel, oraya bayağı bir hasar bıraktım Bruno'ya. Harikasın, toparlıyorlar orayı. Tamam, daha fazla devam etmeyeceğim. Elimden gelen o. Çok güzel hasar bıraktım bu arada. Benedetta da güzel gördü, geldi toparladı. Onu da kestiniz. Çok güzel, temiz. Turtle'ı kim aldı? Turtle'ı sanırım rakip almış. Kanattan sonra bir tane Midas almayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun verdiği ufak bir kalkan bile bizim işimizi görebilir. Çok güzel hasar attık. Onu bağlarsan çok güzel. Şöyle hız alacağım, kaçacağım buradan. Uçalım, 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 uçalım. Farmımız güzel. Bize bir tane arkadaşlar. Acaba çılgınlık yapıp hasar mı alsam? Hadi bir çılgınlık yapalım. Umutsuzluk gidelim arkadaşlar. Sonrasında savunmaya döneriz. Yani öndeyim. Kanadım da var. Çılgınlık yapmak istedim. Hazır videodayken biraz şov olsun. Bruno'nun da farmı iyi. Umarım toparlarlar ve güzel bir maç geçer. Ya benim oyun tarzımı, karakterimi biliyorsunuz arkadaşlar. Ben öyle sadece kazandığım maçı at, atan biri değilim. Ben güzel maçı atmaya çalışan bir insanım ama oyuna girdiğimizde on oyundan biri ikisi neredeyse çekişmeli oluyor. O da fazla değil. O yüzden ona da denk gelmediği oluyor. O yüzden her gün çekişmeli maç atamıyorum. Keşke atabilsem. Keşke her gün yenildiğim maçı bile atarım yani çekişmeli geçse ama elden bir şey gelmez. Böyle farklı içeriklere başvuruyoruz biz de artık, ne yapalım.
Lane'imizi güzelce itebiliyoruz. Güzel split atılabiliyor bu char'la. Vallahi çok sinir oldum. Yemin ederim o kadar tilt oldum ki. Öf. Bütün skill'lerimi bozdu ya. Skill atmak zorunda kaldım. Normalde onunla uğraşabilirdim. Kanadım da vardı ama altı sıfır oynuyorum ve karşımızdaki Paquito farmı da güzel durumda. Bir de benden shutdown alsaydı o adamı çok zor tutardık. O yüzden e, takım adına bunu göze alamadım ve fiske atıp kaçtım direkt. Çünkü skill'lerimi bozuyor. Bu char'ın skill'leri her şey. Düz vuruşla aşırı bir vuruşu yok. Skill'lerimizle işlev gösteriyoruz. Ve adam da skill'lerimizi bozduğunda otomatik olarak elimizden bir şey gelmiyor. Bu kuleyi açacağım. Bu kuleyi açtıktan sonra bayağı bir rahatlatmış olacağım kendimi de. Güzel hasar atıyoruz. Tanka bile bayağı bir vurduk. Ölmem ölmem, sıkıntı değil. Ay yeter ama ya. Kankam sal artık beni. Gözünün yağını yediğim sal ya. Yemin ederim adam iki kere kule altı attı sırf hero yavaş diye. Bu kadar da işkence yani. <laughs> Ay ay. Hero yavaş. Geri de çıkmak istemiyorum. Adama aldır uldur girmek istiyorum ama gelip gidip beni kule altına atıyor. Neyse daha dikkatli oynayabiliriz. Orada biraz şımardım. Kankam aman diyeyim, ben yokken fight kaybetmeyin. Çok güzel hasar çıkarttılar. Zesk toparlar mı orayı? Güzel, Yuzong düştü. O düşer bizimki ya. Kitle kontrolleri çok yüksek rakibin. Fiskem de var. Geldim. Geldim. Güzel bir oyun yapabiliriz. Oraya bir girerim var ya. Yemin ederim. Güzel kaçtılar. Kule altına gidelim biraz. Şuradan can toparlarım.
Hero'ya böyle bir ufak daha mekaniklik gelirse eğer, olur da bir revamp yerse çok güzel öyle olabilir. Çünkü sağlamlığı ve hasar yerinde dengeli. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Her maç gitmediği için beni Terizla oynarken göremezsiniz kolay kolay. Yani ama güzel bir revamp gelirse neden olmasın. Farmımızı koruyacağız. Şu an hasar yememizin sebebi e, çılgınlık yaptık. Hasara devam ediyoruz item olarak. Yani bir iki tane saldırı item aldı, şey savunma item aldıktan sonra rakip bize fazla bir hasar vuramaz. Kanadımız yeterli ama kanadımızın pasifi bittikten sonra çok fazla hasar vurmaya başlıyorlar. O da ya bir yere kadar yani. Kurtardı adamı ya. Güzel bir maç dönmeye başladı. Bak şu an tat vermeye başladı oyun. Rakip de bir şeyler yapıyor. Şu lane'i bir itelim. Selena geliyor ama boş ver kanka, hiç zorlama. Şimdi buraya hepsi toplanmaya başlar. Güzel, umutsuzluğumuz bitmiş. O zaman bir tane e, ne alsak? Antik zırh alınabilir. Vahşi güç zırhı da alabilirim. Evet, vahşi güç zırhıyla birazcık hız, hız kazandırabiliriz. Mekaniklik kazandırabiliriz Hero'ya. Hem de bir sağlamlık almış oluruz. Çıkalım bakalım. Sonrasında rakibe bakacağım. Eğer, eğer Change'in hasarı bana çok fazla geliyorsa Athena çıkacağım. Çok da kötü bir durum yoksa ölümsüzlük ya da Midas çıkacağım. İkisinden birini çıkacağım. Güzel. Ah be, üstünüze gelir diye düşündüm de gelmedi. Kanadım var. Güzel. Sıkıntı yok şu anlık. Harikasın, can basıyor bana. Şuradan can dolduralım. Kanadım varken, kanadım pasif varken Bruno pek bana bir şey yapamaz. Geldim kardeşim, geldim. Bu turtle'ı şey, bu lord'u aldıktan sonra bayağı bir rahatlayacağız ya. Harika, güzel. Hemen gidiyorum, aşağıya iteceğim. Vahşi güç zırhımız da biter zaten aşağıdaki minyonlarla veya birazdan biter zaten. Çok fazla pahalı bir item değil.
Şurada bir ufak bekleyelim. Şu gelen minyonları alacağım. Aynen ya, Lord geldiğinde büyük ihtimalle bitmiş olur diye düşünüyorum. Bunun vereceği bize skill'lerden sonraki hız bize biraz mekaniklik kazandırabilir. Yani düşüncelerim o yönde. Yalnız bizde Angela var <laughs> bu arada. Bana hiç girmedi oyun boyu. Keşke bana girse de ben bir fight yapsam, dağıtsam orayı. Güzel. Gene beni fırlattı. Angela'cığım, canım ciğerim benim. Bana niye girmiyorsun? Angela. Ah Angela ah. Bana girmedi hiç. Oyun boyu bana hiç girmedi. Presine mi gidiyor? Bize o zaman bir tane Athena versin. Ya da Midas mı alsam? Çok kararsız kaldım şu an. Ee, hasarım yeterli oluyor. Midas. Athena alacağım, vazgeçtim ya. Savunma olsun biraz. Angela bana niye girmiyorsun kardeşim? Ona ben şu an şaşırdım. Ben savaşçıyım ya. Ben giriyorum. Deli gibi tanklıyorum, hasar vuruyorum. Hiç bana girmedi. Bana şöyle girse, biraz hız kazandırsa, onun verdiği kalkanla, pasifimle, e, artı kanat pasifiyle çok güzel işler yapabilirim bence. Rakip takımın tankı sürekli üstüme oynuyor. Fırlatıp duruyor beni. Yavaş kaldığımız için kaçamıyoruz da. Adam bir basıyor W zaten. Nitro takmış gibi üstümüze geliyor. E ben de baktım kaçamıyorum. Saldırmaktan geri çıkmıyorum yani. Full saldırıyorum ki bir karşılık vereyim yani kaçamıyorsam. Her türlü öleceğim zaten oluyor öyle bir durumda. Şimdi Bruno ne kasmış? Bruno'da savunma item'ı yok gördüğünüz gibi. Büyük bir hata. Yani Bruno'ya yapıştığım gibi kesebilirim onu. Lane itmekten bu arada ciğerim soldu ya. Bir aşağı bir üst, bir aşağı bir üst, bir orta. Gerçi buraya ilk defa geldim de aşağıyı çok fazla ittim. Bu presine oynuyor ya. Bizim <laughs> taktiği yapıyor. Hadi bakalım. Bizim taktiğimizde ben premin taşıyacağını bildiğim için full ona ulti atardım. İnşallah senin de pren taşır.
Riskten güzel hasar çıkıyor. Çok güzel. Ben Bruno'yu oynarım bu arada. Çık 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 çık. Sen sen ol, Piren'e ulti at ki. Evet, Piren'e ulti at ki. Piren ölüyor çünkü. Ben ölmeyen çarım ya. Bana bir kere ulti at da taşıyayım şu fight'ları. Şuradan hızı alacağım biraz. Geri çıkmazsak biter oyun. Baksana şuna ya. Paso üstüme üstüme oynuyor adam, salmıyor beni. Kankam o Lord'u denesem. Tamam çık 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 çık. Kankam bak biliyorum. Bilerek bana oynuyorsun ama yeter yani. <laughs> Artık kötü bir tat vermeye başladı. Ben Angela'sız oynuyorum bu oyunu. Bir kerecik ulti at ya bana. Bir kere ya. Hay YouTube kardeşim. Şimdi oraya biri pusmuş olabilir. Dikkatli oynamam lazım. Elimizdeki çar yavaş bir çar arkadaşlar. Öyle mükemmel bir taşıma, taşıyabilme kapasitesine sahip bir çar değil. O yüzden takımla hareket yapmamız lazım. Takımın bir şeyler yapması lazım. Ben ne yaparım? Girerim önden. Çok güzelsin. Bunu da kesersem var ya tadından yenmez. Çok güzelsin oğlum. İşte bu ya. Takım oyunu. Çok güzelsiniz. Helal takım. Saldırmamız lazım. üç kişi ölüler, saldırmamız lazım. Saldırın gençler. Her türlü keseriz orayı bak. Güzel deneme. Yuzong pusmuş olabilirdi orada. Benedetta'cığım midden gelmen lazımdı. Ya gene bana attı kule altına. Güzel patlamam öldü. Üstüne Q atmıştım. Kanka onu güzel bir tutturursan.
Ya ben öldüm mü şimdi? Allah'ım ya Rabbim Angela. <laughs> Çıldıracağım şimdi. Bravo ya, gerçekten bravo. Helal oğlum Zesk. Helal oğlum Zesk. Çık geri, çık geri, oyun biter. Çık geri, çok güzel. Nice, üç kişiyi kesmişler. Ya ben gerçekten Angela'dan şu an soğudum ya. Gerçekten. Çok yanlış bir hareket yapıyor. Eyvallah, bir şey demiyorum. Adam bir kere bile ulti atmaz mı başkasına ya? Bir kere ya, bir kerecik. Bir kerecik ya. Piresi de ölüyor yani. Piresi'nin takıma şu an ekstra bir katkısı yok. Takımı Zesk'le ben taşıyorum. Selena güzel stunlar tutturuyor. Ben adamları tutuyorum. Zesk deli gibi hasar vuruyor. Adamları kesiyoruz. Yani gidiyor bunun Benedetta'sı sağda solda ölüyor. Ona ulti atıyor ya. Bitti bu arada oyun. Gerçekten güzel. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimden bu geldi. Teriz de sonuçta elimizdeki ekstra bir taşıma kapasitesi yok. Yani takımınızda da böyle bencil insanlar geldiği zaman kaybetmeye mahkumsunuz. Adam bir kere bile ulti atıp yardım etmedi bir kere ya. Aptal aptal oynayan Pris'le affedersiniz aptal.
Beyefendi, hastayı kaybettik.